İyi günler sevgili izleyiciler. Geek Futbol'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta ben Ali Abaday, sevgili hocam Ahmet Talimcilerle ligin, ligdeki son gelişmeleri ele alacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam, yani Hatayspor'un iki hafta maçının ertelenmesi var. Bence yani en konuşulması gereken konu o bu hafta ligle ilgili. Çünkü Bayburtspor daha önce videosunu yapmıştık.
Evet.
Erteleme alamazken üç kalecisi koronavirüslü on iki kişilik kadroyla maça çıkması istenmişken Hatayspor'a iki hafta erteleme verildi. Onun dışında Galatasaray son dakikada yediği golle mağlup. Başakşehir ilk golünü ve ilk galibiyetini kazandı.
Aldı.
Fenerbahçe galip ama Erol Bulut yani daha haftaların hani sezonun başında hakemlere yönelik bir çıkış yaptı.
Ee, beş tane deplasman galibiyeti var. Bu da, bu da önemli bir e, nokta.
Evet.
E, onu da koymak lazım. Çünkü e, ligde ilginç işler oluyor. Yani takımların durumu, e, gitgeller, zikzaklar çok fazla ligde. E, şunu söyleyebiliriz. Yani birkaç hafta sonra herhalde e, ilk şeyler başlar. E, teknik direktörler değişimi e, birkaç hafta içinde görmeye başlarız gibi geliyor bana. E, çünkü e, takımlar yavaş yavaş e, taraftarlardan böyle tepkiler. Önce Kayseri'de e, böyle bir şey gündeme geldi. E, bu arada Kayseri demişken bugün e, Twitter'da gördüğüm, az önce konuşmadığımız bir mevzu da aklıma geldi. Onu da belirteyim. E, Kayserispor e, Kulübü Başkanı'nın e, çocukları e, locada saldırıya uğramış. Kayserispor Sivasspor maçında. E, bir de böyle de bir enteresan durum var. Yani e,
Çok geçmiş olsun ve locada oluyorsa bu iş.
yani işte o, o da daha da enteresan bir durum. Çünkü rakip taraftar yok. E, Kayserispor Kulüp Başkanı'nın çocuklarına e, kim gider saldırır? E, yani o yüzden e, akıl alır gibi değil. Ama e, yani bunlar ilginç işler e, ve Türkiye'de e, futbol başladı ama futbol etrafındaki tartışmalar da hiç bitmiyor. Ve futbolun e, siyasetle olan bağlantısı e, ile ilgili olarak ben bugün bir bugün de e, bir şey yazdım. Bu e, bir futbol kulübü kimindir diye bir yazı kaleme aldım. E, şimdi şuradan başlayalım. Siz kısaca özetlediniz. Galatasaray, Başakşehir, Fenerbahçe e, üzerinden ö- ö- özetlediniz ve e, Hatayspor örneğini verdiniz. Hatayspor'un hem Erzurumspor'la hem de önümüzdeki hafta An- e, Ankaragücü'yle oynanacak olan maçları ertelendi. Tabii şimdi burada e, şöyle ilginç bir durum var. Bizim daha önce konuşmuş olduğumuz Bayburt Spor örneği. E, orada bir iki takım daha var. E, üçüncü ligde gene federasyonla arasında irtibatın geçtiği e, ama maçların oynatıldığı, e, oynatılmak zorunda bırakıldığı e, bir süreç yaşadık. Şimdi e, söz konusu olan Süper Lig takımı olunca e, başka türlü işledi. Yani e, zaten biz bunu bir, bir şekilde söylüyorduk. Yani benzer bir durum e, Beşiktaş'ın başına, Galatasaray'ın başına, Trabzon'un başına gelirse ne olur diyorduk. E, Hatayspor'un başına geldi ve federasyon erteledi. Erteleme durumunda kaldı. Olması gereken de buydu zaten ama tabii e, o maçları nereye yerleştirecek? Açıkçası orada e, orada biraz soru işareti var. Yani bu iki maçı nasıl takvimde yer bulacak, nasıl oynatacak? E, bunları hep beraber göreceğiz.
İki tane hafta içi maçı olacak hocam. Bir çarşambalara birer maç koyacak.
Koyacak ama işte orada e, şöyle de bir durum var. Şimdi e, önümüzdeki haftalarda şeyler de geliyor. Neydi onun adı?
Türkiye Kupası.
E, Türkiye Kupası maçları da başladı. Yani onlar da oraya girmeye başlayacak. Yani orası iyice sıkışacak. Yani öyle bir takvim var ki o takvim e, hakikaten çok sıkışık bir şekilde devam edecek. Bakalım, umarım e, sadece bu iki maçla kalır. Pek öyle gözükmüyor. Yani ilerleyen haftalarda biz
Hocam hiç öyle gözükmüyor. O kadar çok vakada artış var ki ve hani tamam Beşiktaş Antalyaspor maçında sonradan oyunculara yaptırmadılar filan ama artık hani bu şeye de gitmiyor. Sonradan artık test yaptırmayalım veya üç oyuncu neyse hani sağ kalan bizimdir, koronalılar dinlenir ta- şeyi sizin yazınızdaki gibi durum götüremeyecek bu işi. Yani bence büyük takımların da dört büyüklerin de şeyini görme ihtimalimiz yükseliyor giderek e, pas geçecekleri haftaları.
yani şimdi onlar da e, tek tek çıkmaya başladı ama Hatayspor örneği gibi e, toplu bir şey meydana gelir mi? Gelebilir. Yani olmayacak şeyler değil bunlar. Yani Trabzon'da Ekuban yanlış e, bu hafta oynamayanlar arasında pozitif çıkanlardan bir tanesi. Sonradan e, biliyorsunuz direkt açıklamıyorlar. Sonradan öğreniyorsunuz. E, ama bu durum adım adım geliyor. Yani bunu
Hocam takım otobüsündesiniz yani hani maçtan sonra dönüyorken takım otobüsündesiniz.
tabii.
O yakınlıklar var. E, antrenmandasınız. Aynı soyunma odasındasınız. Yani
Yani bir de fiziki mücadele içindesiniz omuz omuza. Ee, yani antrenmanlarda özellikle e, bu e, normal bir ihtimal yani. Aynı yerde yemek yiyorsunuz, aynı yerde e, soyunuyorsunuz,
E, sahaya tükürmeler hala devam ediyor.
E, yani şimdi bu korona meselesi,
Antrenmanlarda da bu devam ediyor. Antrenmanlarda yerlere tükürmeler de devam ediyordur. Yani maçlarda kesilmiyor.
ha tabii tabii o, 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 o da var, o da var. O, haklısınız. Yani e, bir de işin şöyle bir boyutu var. Tabii asıl belki de üzerinde durulması gereken noktalardan biri o. Birisi e, bu futbolcular muhtemelen her antrenman öncesinde e, şey yapmıyorlar. E, neydi onun adı? Test olmuyorlar. Yani maçlardan önce test olduklarını biliyoruz. Yani her antrenman öncesinde de muhtemelen test olmuyorlar.
Hocam onunla ilgili ben şöyle bir şey biliyorum. Geçen de Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın biz her gün test oluyoruz deyince Türk Tabipleri Birliği bir e, şey çıkış yaparak yani biz periyodik sağlıkçıların test olmasını istiyoruz ve bunda şey alamadık. Üç günde bir bile yaptıramıyoruz dediler. Keza ben futbolcuların da aynı şekilde olduğunu düşünüyorum. Yani bu kadar çok test yaptırılacağını maçtan iki gün, üç gün önce olabilir. Ama her gün şeyi biliyorum, Beşiktaş'ın bir koronavirüsten arındırmak için bir kabini olduğunu girişte biliyorum. Ama öyle her gün olacaklarını zannetmiyorum. Şu an çok zor bir şey o. Bütün futbol takımlarına her gün bütün teknik heyet, oyuncular ve personele bu testin yaptırılması.
O, o yüzden de e, her gün bu ihtimal var. Söylediğiniz gibi e, herhangi bir pozitif birinden e, almış olan kişinin oraya getirme ihtimali çok yüksek. O yüzden de e, yani buradan bulaşması Hatay örneği muhtemelen öyle bir şey. Yani ya e, yakınlarındaki orada bulaşan birileriyle temas esnasında bu kadar e, yoğun bir şekilde, çünkü on beş on altı futbolcudan bahsediyor, bahsediliyor. E, yani başka bir açıklaması yok bunun. E, ama tekrar şunu söylemek lazım. Yani bu, bu süreç çok zorlu geçecek. Yani e, spor e, organizasyonları açısından futbol üzerinden konuşuyoruz ki diğer e, diğer alanlarda pek gün, ön planda olmadığı için pek onları onlardan hiç e, bahset, bahsetmiyoruz bile. E, ama e, oralarda da sıkıntıların devam edeceği kanaatindeyim. Yani ben bu iş kolay kolay bitmediği sürece e, biz bunları hep tartışmayı sürdüreceğiz.
Ben de yani bunun devam edeceğini, ciddi boyutlara ulaşmamasını diliyorum sadece. E, futbol tarafına geçersek hocam, Beşiktaş düşme hattına hattında. E, Başakşehir ilk galibiyetini aldı ama o da hala düşme hattında. E, Galatasaray'a bakıyorsunuz, zirveden yavaş yavaş arkaya doğru gidiyor.
Galatasaray'la başlayayım istiyorsanız. Yani Galatasaray'daki durumun e, başladığı nokta aslında e, geçen dönem, e, geçen sezondaki e, liglere ara verilmesiyle başlayan e, boşluk hala devam ediyor ve tabii orada e, Rize Spor karşılaşmasında Kaptan Muslera'nın sakatlanmasıyla başladı bu özellikle. E, ve oradan sonra biliyorsunuz Galatasaray artık toparlayamamıştı. E, bugün de yani e, dün akşam seyrettiğim Galatasaray'da da aynı problemler devam ediyor. Hatta birisi e, Twitter'da şöyle bir şey yazmış. Çok hoşuma gitti. E, Muslera Galatasaray'ın yüzde otuzu değil yüzde yetmişiymiş. Yani e, hani öyle deniyordu. Galatasaray takımının yüzde otuzu Muslera deniyordu. Vallahi yüzde yetmişiymiş. Yani Muslera olmadığında Galatasaray'ın e, galip gelebilme, gol yememe imkanı yok zaten. Ve dün akşam e, yenilen gollere baktığımızda mesela Frik'ten yenilen gol e, yani Fatih gibi yani otuz küsur yaşındaki bir kalecinin, yani otuz iki otuz üç yaşında bildiğim kadarıyla Fatih, yani deneyimli de bir kaleci. Yani öyle bir golü yemesi, yani bir kaleci e, yani frikikten gol yenebilir ama e, bu kadar yanlış bir köşe tutuşu ve e, yanlış bir yerde durma sonrasında öyle bir gol yemezsiniz. Yani dün akşam yediği golde Fatih'in büyük hatası var. E, ikinci golde de çıkış hatası var. Yani normalde e, düzgün çıkıp topa yumruklasa ikinci gol de olmayacak. Ama hepsinin ötesinde şunu söylemek lazım. Galatasaray'da asıl meselenin ben Muslera, Fa- Muslera Fatih ya da işte e, Luyindama, Marco falan olmadığı kanaatindeyim. Galatasaray'daki asıl mesele, adını koyalım. Galatasaray'da üstü e, net bir şekilde belirtilmeyen Fatih Terim ve Mustafa Cengiz yönetimi arasında bir savaş var. Ve bu savaş Galatasaray Kulübü'nü içten içe kemiriyor. Yani Galatasaray Kulübü'nde baktığınızda e, sahanın içi ve sahanın dışı arasında bir gerginlik var. O gerginlik her an e, takıma sirayet ediyor ve sirayet ettiği için de e, mesela kulüp başkanı kulüp başkanı e, antrenörü görevden alma cesaretine sahip değil, öyle bir şeye yok. E, antrenör bunun farkında, o yüzden istediği gibi hareket edebiliyor. Yani e, yapılan açıklamalar, konuşmalar e, akıl alır gibi uygulamalar değil. Yani e, hafta arasında Mustafa Cengiz açıklamada bulunuyor. E, işte e, birileri gidip e, bizi FIFA'ya şikayet ettiler. E, Allah, yani Allah'larından bulsun gibisinden bir ifade kullanıyor. Orada yani hiç yakışık almayacak şeyler söylüyor. E, Belhanda ve Feghouli'yi kastediyor. E, ondan sonra Galatasaray Kulübü antrenörü e, maça bu iki oyuncusundan e, la başlamıyor ama daha sonra Belhanda'yı devre arasında oyuna alıyor. Ya böyle e, Galatasaray gibi kulüpte yani uzun yıllardır şahit olmadığımız şeyler tekrar şahit olmaya başladık. E, ve Fatih Terim'in kenardaki e, agresifliği giderek artıyor. Yani burada bir parantez belki şunu açmamız lazım. E, özellikle de Fenerbahçe taraftarlar bu konuda e, yayıncı kuruluşa çok öfkeliler. Yani e, kendi takımlarına olan görüntüleri defalarca gösteren yayıncı kuruluşun e, Galatasaray söz konusu olduğuna, Fatih Terim söz konusu olduğuna göstermediğini iddia ediyorlar ve burada biraz haklılar. Yani e, yayıncı kuruluş gerçekten sağ kenarında e, o gerginliklerde kamerayı başka tarafa çeviriyor. Ve e, olup bitenin görülmesini bir anlamda engelliyor. E, ama ne kadar engellerseniz engelleyin, yani e, bir anlamda da çuval mızrağa sığmıyor. Ve baktığınızda e, Galatasaray takımı çok kötü futbol oynuyor. E, son derece basit hatalar yapıyor ve e, kenar yönetimi anlamında da artık e, oyuna müdahaleleri gerçekleştiremiyor. Yani net bir şekilde konuşmak gerekiyorsa bu Galatasaray bu haliyle e, devre arasına kadar ben aşağı doğru gitmeye devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü Muslera yok. Yani bu takımla e, ne olursa olsun Galatasaray'ın e, böyle çok başarılı sonuçlar alabileceğini düşünmüyorum.
Hocam bir sorum olacak size.
Tabii lütfen buyurun.
Ya Muslera, herkes Muslera'yı bekliyor. Peki Muslera formda dönmezse ne olacak? Çünkü yani uzun bir sakatlıktan dönecek. Bu, bu oyuncunun bu kadar uzun süre oynamadıktan sonra form tutması da bir zaman alır.
Doğru, haklısınız. Haklısınız. E, ama şu e, görünen tabloya bakarsanız Galatasaray'ın e, Muslera'nın forma forma girmesi de tabii ki bir zaman alacak ama e, Galatasaray'ın probleminin sadece ve sadece Muslera olduğu kanaatinde de değilim. Yani Muslera çok önemli bir figür. Galatasaray'ın e, gerçekten çok önemli bir yerinde teşkil ediyor. Ama e, dün akşam seyrettiğim Galatasaray'da başta e, orta göbekteki iki futbolcu Marcao ve Luyindama evlere şenlik. Orta saha, orta sahada problemler devam ediyor. Yani siz dün akşam mesela benim maçta seyrettiğim en iyi iki adam Galatasaray'ın sağ bek ve sol bekiydi. E bu müthiş bir sorun aslında. Yani takımın en iyi iki adamının defans oyuncusu olması.
Biz bunu milli takım videosunda da son konuştuk. Takımda hep Merih'in konuşulması büyük bir sorundur diye aynısını Galatasaray'da görüyoruz.
E, yani şimdi dün akşamki dün akşam maçta e, elinden geleni yapan iki tane iki kişi gördük. Saracchi ve Linnes. Onun dışındaki hiçbir futbolcu çoğu sahada yoktu bile. Yani e, aldığınız, almadığınız, sonradan aldığınız bütün adamlar için aynı şey geçerli. Yani Galatasaray'ın mental anlamda bir sorunu var ve tekrar söylüyorum. Galatasaray'da e, bu konuda e, pek o kadar şeyde bulunmam ama bu konuda iddialıyım. Galatasaray'da kulüp yönetimiyle antrenör arasında bir gerginlik var. Bir gerilim var ve bu gerilim her geçen gün daha da artıyor. Ve bu gerilim takıma da yansıyor. Yani Galatasaray e, futbol takımının sahaya çıktığı andan itibaren e, kafasının çok rahat olduğu kanaatinde değilim. Yani orada bir problem var. Bunu çözemiyor Galatasaray şu anda.
Bunun benzerini biz Şenol Güneş zamanı Beşiktaş'ta görmüştük. Şenol Güneş'le yönetim arasında bir sorun vardı. Bu çeşitli açıklamalar, demeçler birbiriyle çelişiyordu. Özellikle transfer döneminde yapılan transferlerde. Ee, Şenol Güneş milli takıma gitti. İşte ondan sonra antrenör değişiklikleri. En son Sergen Yalçın'ı gördük. Ama şimdi Beşiktaş uzun süre puan alamadı. Fakat e, ligin zirve, bir ara liderliğe oturmuş Karabük'ü bu hafta farklı yendi. Beşiktaş hocam toparlanıyor görüyor musunuz? Yoksa bu yine Trabzon maçı alınan bir galibiyet mi diyorsunuz? Hani bundan sonra yine beraberlikler, mağlubiyetler gider mi?
Yo, orada da problemlerin ben devam ettiği kanaatindeyim. Yani Beşiktaş'ın da durumu e, çok e, sallantıda. Beşiktaş'ta sıkıntılı. Ve tabii e, şunu da koymak lazım. E, her iki kulüp de e, ekonomik anlamda büyük darboğazlar yaşıyorlar. Galatasaray'da, Beşiktaş'ta. Ha, e, şunu söyleyebilirsin. E, ya Fenerbahçe yaşamıyor mu? Fenerbahçe de yaşıyor ama Fenerbahçe'nin e, Ali Koç gibi bir şansı var. Yani e, Ali Koç gibi önemli bir şansı var ve o şans e, sponsor olarak ya da başka şekillerde e, işin içerisinde yer alıyor. Çok önemli bir destek bu. Yani e, diğer kulüplerden farklı olarak Ali Koç'un durumu bambaşka bir yerde yer teşkil ediyor orada. Ama e, genele baktığım zaman mesela birazdan Trabzon'dan da bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü mesela Trabzonspor'u seyrettiğimde ben e, bir yıl önce seyrettiğim Trabzonspor'la şu andaki Trabzonspor arasında dağlar kadar fark var. Yani
Hocam en iyi oyuncularını kaptırdılar. E, teknik direktör gitti, yardımcının yardımcısıyla o devam ediyorlar.
yani şimdi e, yani şu anda e, Trabzonspor taraftarı olsam şunu sorarım yani ya Sayın Ağaoğlu tamam güzel sen şampiyonluk falan diyorsun ama bu takımla bizim şampiyon olma ihtimalimiz yok. Yok, olamazsınız yani siz bu takımla e, şampiyon falan olamazsınız. Ve e, özellikle şunu belirtmek istiyorum. Trabzonspor'un e, yıllar içerisinde e, takıma almış olduğu yabancılara şöyle bir bakarsanız, yabancı futbolcu kalitesine, arada bir iki tane e, gerçek anlamda işe yarayan yabancı futbolcu olduğunu görürsünüz. Büyük çoğunluğunun hiçbir işe yaramadığını görürsünüz. Yani yabancı futbolcu seçimlerinde de çok büyük bir sıkıntı var. Yani bakmayın, geçen sene Sörloth, Nwakaeme, Sosa, e, bunlar bir arada iyi bir uyumla devam ettiler ve gerçekten e, iyi bir yere getirdiler takımı ama onlar bile yetmedi. Yetmedi. Çünkü orada da Trabzonspor Kulübü, kulüp yönetimi antrenör, başta antrenörle ilgili bir sıkıntı yaşadı. Oradan sonra o devam etti.
Hocam, Fenerbahçe'ye geçmeden bir de son Başakşehir. Şimdi İrfan Can Kahveci milli takıma çağrıldı, gitmedi. Hazırlık maçında iki gol attı. Bu hafta da Trabzon maçında golü attı ve hani İrfan Can olduğunda Başakşehir'in daha hani ve bu milli arada da iyi hazırlanıp Trabzonspor'u yenebilecek bir oyun şeyine geldiğini gördük.
Evet.
Şimdi Başakşehir ilk golünü atıyor. Tamam, biraz oyun anlam, hani oyunsal anlamda toparlanması var ama bir bu İrfan Can skandalını üstü örtüldü mü diyoruz. İki, Başakşehir'in bundan sonraki geleceği için siz ne görüşünüz nedir?
Ee, yani önce şuradan başlayalım. Ee, yani İrfan Can e, ve Başakşehir'den önce Visca'nın attığı muhteşem bir gol var. Yani e, seyretmeyenler mutlaka bulsunlar, seyretsinler o golü. E, yani harikulade bir e, golü var. Yani attığı ikinci gol e, Başakşehir. Yani son,
Sol çaprazdan diyorsam.
son yıllarda seyrettiğim en güzel gollerden bir tanesi. E, o yüzden mutlaka görsünler. Yani o golün hakkını verelim. E, ardından İrfan Can meselesine geçeyim. Yani İrfan Can konusu e, herhalde üstü örtülüyor. Yani soğumaya bırakılıyor. Kimse dile getirmiyor. Bu, bu, burada bizim böyle bir adet oluşmaya başladı. Yani var olan bir konu, e, bir sorun ya da bir yanlışla ilgili olarak sanki hiç konuşmazsak e, bu sorun unutulur ya da yok olur gider gibi bir hava e, yaratılıyor. Ülkenin genelinde böyle bir anlayış söz konusu. E, bu futbola da sirayet etmiş vaziyette. E, böyle devam ediyor. E, ama e, bu konu e, la ilgili olarak tekrar şunu söyleyeyim. Yani eğer Türkiye'de e, futbol milli takımı, A milli futbol takımımız kurumsal anlamda bir e, yerleşiklik kazanacaksa bu alanlarda da e, sal davranması gerektiği gerçeğini hatırlamak ve ona göre davranmak durumunda. O yüzden de e, yani gerek sakatlanan futbolcuların gerekse de milli takıma gelip böyle ayrılacak olan futbolcularla ilgili bize bilgiyi ya milli takımlar sorumlusu olan e, Şenol Güneş ya da federasyon başkanı ya da onun e, milli takımdan sorumlu olan yöneticisi vermek durumunda. Ne oluyor?
Yani kafa karışıklığından biliyorsunuz bizi de e, bilgi kirliliği bir yerden bir yerden sonra hemen komplo teorisine doğru gider.
Hocam ama Şenol Güneş açıklama yaptı, diyor ki koronavirüs tedbirleri nedeniyle gelmedi fakat aynı gün maçı da çıktı takımla.
Yok. Bu o açıklamayı da hatırlarsanız ama o açıklamayı da sonradan yapıyor. Orada problem var. Ne zaman ki bu medyada gündeme geldi, e, yani Başakşehir'in hazırlık maçı yaptığı gündeme geldi. Ondan sonra bu konuşma yapıldı.
Hayır, sonra yapıyor, bir de doğru olmayan bir açıklama yapıyor.
Heh. E, yani işte ama e, sevgili Abaday, yani şöyle bir durum söz konusu. Son yıllarda e, ülkemizde adeta bu adet haline getirilmeye başlandı. Yani e, ekranlara çıkanlar bizim dalga geçiyorlar. Yani e, sadece en iyi şeyi kendileri bildiğini, sadece ve sadece e, kendilerinin akıllı olduğunu falan zannediyorlar. Halbuki böyle bir şey yok. Hepimizde e, belli miktarlarda akıl var ve hepimiz bu, bu o zekayı bir şekilde kullanıyoruz. Ve e, gördüğümüz kadarıyla da e, bize akıl satmaya çalışanların e, yaptığı yanlışların da farkındayız. O yüzden e, yani bundan vazgeçsinler. Yani insanları enayi yerine koymak gibi, yani onlar anlamaz gibi, e, biz kandırırız gibi bunlardan vazgeçsinler.
Hocam son olarak Fenerbahçe'ye geçersek Erol Bulut kazandıkları halde bir hakemlere yüklendi. VAR'a niye gitmedi penaltıda, niye çağrılmadı diyerek.
Ya şimdi <laughs> e, Erol Bulut'un şöyle bir şansı oldu, onu söyleyeyim. Önce oradan başlayalım. E, gerçekten e, son yıllarda oyuncu e, kalitesi anlamında ve oyuncu çeşitliliği anlamında çok iyi bir e, kulübe hayata geçirildi. Yani arka arkaya yapılan transferlerle bu önemli bir artı Fenerbahçe için. Yani şu anda e, hala Fenerbahçe bir tam anlamıyla bir takım değil. Bunun için zamana ihtiyacı var. E, ama her geçen gün daha iyi oynadığı da muhakkak. Bunu söylemek lazım. Özellikle de belki de takımın en iyisinin Ozan olduğunu söyleyelim. Yani e, hatta bir ara bu Ozan'ı e, Beşiktaş'ta Dorukhan'la ta- takas etme falan böyle şeyler gündemdeydi. Hatırladım.
Se- Sergen Hoca sağ olsun, Sergen <laughs> Yalçın olmasa Türk futbolu böyle bir futbolcuyu kaybedecekti.
Evet, yani e, bir anda Ozan e, yeniden ülke futboluna geri gelmiş oldu. İyi ki de geldi Sergen Hoca sayesinde. E, ama şunu söylemek lazım. Yani Erol Hoca'nın e, yani maçta hakemin hataları var mıydı? Vardı. Doğru. Yani e, bir takım hatalar yaptığını söylemek lazım. Ama e, yani Türkiye'deki hakemlerin e, hangisinin hatasız maç yönettiğini söyleyebilme şansımızın olmadığını da unutmamamız lazım. Yani, e, yani Fenerbahçe Karşılaşmada Göztepe e, Göztepe belki biraz daha dikkatli olsaydı belki durum daha farklı olabilirdi. Ama Göztepe o kadar e, kuvvetli ve o kadar e, rakibini bunaltabilen bir takım olmadığı için e, Fenerbahçe e, daha hareket etti ve e, bitirici e, isimlerle işi, işi e, nok- işe noktayı koydu. Fakat e, tabii dikkat çekici olan husus şurası. Belki de Fenerbahçe Erol Bulut'u da e, taraftarları da rahatsız eden husus e, özellikle verilen kararlar kadar verilmeyenler. Yani neye göre yapılıyor, nereye göre yapılmıyor, bunlar neden gösterilmiyor, bu tartışmaya yol açıyor ki e, Erol Bulut bunları söylerken Fatih Terim de şöyle bir ifade kullandı. E, bizim V A R incelemelerimiz sağlık kurulu raporu almak e, kurulu raporlarında olduğu gibi olmaya başladı dedi. Yani e, uzun sürüyor, epeyce ince eleyip sık dokuyorlar, e, iğne cıcığına bakıyorlar, böyle bir e, anlayışı gündeme getirdi. E, ya bence Erol Bulut şeyden uzaklaşmalı. Hiç bunlara takılmadan e, sahaya odaklanmalı, takıma daha fazla odaklanmalı ve e, rakipler e, her geçen gün e, daha başka bir yere doğru gittiğini görüp bence yoluna devam etmeli. Önemli olan husus burası. Ya, bu Fenerbahçe çünkü e, önemli bir şansa sahip. Diğer üç rakibi de Trabzonspor'da, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta e, şu anda Fenerbahçe'nin e, hedeflediği futbolu ya da istediği sonuçları alabilme kapasitesine sahip değiller. Bu
Başakşehir'i de buna katabiliriz hocam, son şampiyon.
ha, onu da, onu da kattığımız zaman dördünü kattığımızda da e, Fenerbahçe'nin şu anda önü açık. Yani bu hafta Fenerbahçe e, Trabzonspor'u yendiği takdirde muhtemelen e, ilk yarıyı lider bitirme ihtimali çok yüksek. Geçen gün Rıdvan Dilmen de aynı şeyi söyledi zaten. Yani öyle gözüküyor. Görünüş oraya doğru. Ama e, tabii işin şey boyutu var. Yani yarın bir gün e, bu futbolculardan birileri korona, e, Allah korusun e, karantinaya alınır, başka problemler yaşanır. Yani bu böyle bir sıkıntı olma ihtimali var mı? Var. Ama onun ötesinde Fenerbahçe şu gidişat içerisinde ben e, bana göre Fenerbahçe bu sezonun en kuvvetli şampiyon adayı. Hatta şampiyonluk konusunda e, şimdiden hayırlı olsun diyebilirim yani.
Göreceğiz hocam. Ee, bu haftaki değerlendirmeleriniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Yayınlarımızı YouTube'dan izleyebilir, kanalımıza abone olabilir, videomuzu beğenebilir, yorum yazabilirsiniz. Ayrıca bizi Twitter ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. Bize ulaşmak isterseniz mail adresimiz geekgiller et gmail nokta com. Gelecek programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.